Modern çağın dijital folklorüne dönüşen bir şehir efsanesi haline aldı. Ve herkesin zihninde yankılanan o soru hala cevapsız. Elisa Lam su tankında nasıl bulundu? Gerçek neydi?
Elisa Lam'ın trajik ölümü ve arkasında bıraktığı cevaplanmamış sorular kısa sürede yalnızca polis dosyalarının değil, tüm dünyanın merakının da odağı haline geldi. İnternet forumları, YouTube videoları, Reddit başlıkları, podcast yayınları. Herkesin aklında tek bir soru vardı. Ne oldu o gece Cecil Hotel'de? İşte bu soruya yanıt arayan binlerce kişi farklı komplo teorileri ortaya attı. En çok konuşulan teorilerden biri, Elisa'nın kurban seçildiği bir tarikatın veya gizli bir örgütün eline düştüğü yönündeydi. Davranışlarındaki gizemli el hareketleri bazı eski okült simgelerle benzerlik gösteriyordu. Bu da onun bir ritüelin parçası olarak seçilmiş olabileceği fikrini doğurdu. Özellikle otelin geçmişiyle birleştirildiğinde bu teori daha da korkutucu bir hal alıyordu.
Videoyu beğendiyseniz devamı ve daha fazlası için kanalımıza göz atabilirsiniz.